Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi biz neden tuvaletteyiz? 3 saat boyunca burada kalacağız. Yerde gördüğünüz gibi böyle şeyimiz var. Battaniyemiz var. Ama kalksana, ben bunu açacağım.
Baba mama. Ne yapacağım?
Az önce bana dirsek attı.
Biz böyle konuşuyoruz, bu konuşuyor gerizekalı.
Kafama. Ben bunu açacağım kanka.
Sanki böyle.
3 saat boyunca uyuyacağız her söyleyeyim.
Şimdi Dilara'nın evindeyiz.
Yo, benim evimdeyiz. Yo, benim evimdeyiz. Hadi yatalım.
Hadi otur, ben seni çekeyim. Otur sen, otur sen.
Kanka yatacağız dedik ya az önce.
Konuş sen, konuş. <gasps> Ne yapacağımızı buldum. Ne yapıyor?
Hadi canım. Kanka o suya düşerse var ya sana çok pis sorarım.
Hadi çekiyor, tamam. Ne alaka?
Ver ben onu nasıl koyacağımızı biliyorum.
Ben koyacağım. Ben koyacağım dedim. Ben koyacağım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce kameraya elim geldi.
Tamam sen dur şuraya.
Böyle evet, banyo yaptım. Ne var? Çok mu zor? Allah Allah.
Manyak. Dalin gözüküyor, Dalin. Arkadaşlar şu anda bir klip yapıyoruz Dilara'yla. Gerçek yapıyoruz ama.
Hatta kötü yorumlarda
Keşke bugün sabah dönebilsek.
keşke. Aynısı galiba.
Bakayım. Evet aynısı, aynısı, aynısı. Ben onların hepsinin kokusuna baktım. Orada bir kırmızı var, ona karameli yıkadım.
Evet aynısı. Ana bunların burada açma yeri varmış ya.
<laughs>
Ben boş boş çevir aç kapa yapıyorum ya. Tövbe estağfurullah. Şampuan.
Ben çok güzel bir şey yapacağım kanka.
Kötü kokuyor. Ayağımı göstermeye neydi be arkadaşlara?
Opa. O kanka çok güzel böyle.
<gasps> Turuncu turuncu çok güzel. Götün ısınırsa görürsün.
Ne?
Oha çok güzel kokuyor. Götün ısınırsa görürsün dedim.
Yok ben bunu karameli yıkıyorum zaten. Evet ben bunu karameli yıkıyorum.
Çok güzel kokuyor.
Artık dalin yoktu o sıralar. Götüm ıslanmıyor ki burada. Ben çünkü senin gibi başka bir yerlere oturmuyorum. Şöyle çekeyim mi saçlarımı? Canım saçlarım ıslanmasın.
Bildiğimiz macun kokuyor.
Arkadaşlar bir dakika durun.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
Şu çöpünü alır mısın buradan?
Ver.
Ben niye veriyorum? Ha, tut çek.
Ben niye eğiliyorum?
Çek. Çek. Tamam. Arkadaşlar siz.
Ben kendimi göstereyim. Sen de o sırada istersen bir şeyler yap.
Yok yok yok.
Ne dersin? Bu ne?
<laughs> Bu sahneyi izleyince var kopacaksın.
Ne dedin değil mi?
Evet. Kokuna bakıyorsun.
Bak onda kokusuna bak. Çekesi geldi yiyecek bir de. Of dur götürme dedi ya.
<laughs> Hanımefendi rahat ettiremedik.
Bir yere yerleşmem lazım. Oha kanka yeter. Ben sana böyle bir şey yapamıyorum lan.
Oha çok güzel kokuyor.
Kanka ya. Yarın birlikte ders çalışalım.
Tamam kokla.
Sizin evde.
Tamam kokla.
Sizin evde.
Ha onu anneme sormam lazım.
Yazarsın şimdi annene. Hatta ya kameralarda şahit de olsun. De ki anne yarın müsait miyiz? Mesela yarın ders çalışırız biz de. Arkadaşlar gösterelim gel. Ben şöyle net diyeyim de. Evet annesine WhatsApp. <laughs> Anne. Anne. Şimdi kanka bakabilir miyim? Ne olur?
Kanka abime tıraş makinesinin şeyini gönderdim. Nasıl çalıştığını <laughs> gönderdim.
Ne yapacağım ki?
Daha doğrusu anneme gönderdim. İşte annem abime gönderdi bu kimin diye sordu.
Ben de Sevgi ablamın numarası var.
Cevap verince bakarız.
Anne anne yazdı. Annesine.
Keşke şimdi yazmasaydım ya. Eve gidince sor.
Evet arkadaşlar şu anda hadi başlıyoruz. Annesine yazdı. Bekle ilk önce biz bakalım.
Şifreyi göstermeydin iyiydi.
Anne yarın beni müsait miyiz?
Kamera görebiliyor diye sanıyorum.
Evet.
Gayet de güzel görüyor.
Aynen.
Netleştirmesem mi diyorum. Büyüttüm. Aferin. Cevap verir o birazdan.
Kuyruk. Bakın şuraya bakın ya. Kanka oraya nasıl ben sen gidince temizleyeceğim?
Bunu alacaksın kanka.
Allah Allah bir de bana şey yapıyor. Kendi yaptı.
Ben mi dedim oraya ser diye? Geçer geçer.
Arkadaşlar annesi benim oraya gitmeme izin verdi. Şöyle göstereyim. Dur.
Şimdi bir dakika. Anne anne dedim. Şöyle. Falan filan işte. Şu annemle göstereyim canım annem. Annem izliyorsan öpüyorum seni bir tanem. Bebeğim aşk. Evet Melis istiyorsan sen biraz uyu.
Dilara yeni kalktı. O yüzden ben uyuyacağım.
Şimdi nöbet sırası bende arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir 5 dakika sonra ben geliyorum. Hemen durdurayım.